Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalımın altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın, bu ikinci türkü bugün yazdım. Bugün 16 Haziran 2024 Pazartesi. 16 Haziran 2024 Pazartesi. Bugün yazdım bu iki şiiri. Tatlısın hayat zor hesabın. Bakayım nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum. Yazarsın kalem, hep çekerim. Dünyanın yükünü yüklerim. Ben süründüm diyar diyarda. Ben süründüm diyar diyarda. Tatlısın hayat zor hesabın. Tatlısın hayat zor hesabın. Nefis düşman Hakka sığındım. Aciz güçsüz koruyan Rabbim. Şeytan şerrinden koru beni. Şeytan şerrinden koru beni, koru beni. Tatlısın hayat zor hesabın. Tatlısın hayat zor hesabın. Gökçeoğlu görür ya azarsın. Hudanın aşkına yanarsın. Hudanın aşkına Yanarsın. Cemalini görmek istiyor. Cemalini görmek istiyor. Tatlısın hayat zor hesabın. Tatlısın hayat zor hesabın. Benim bu videomun altında aboneye tıklayın, abone olun.